Bu kitapçıkta yer alan bilgiler sağlık sorunu olmayan bireylere yöneliktir. Belli bir tedavi sürecindeyseniz, alerji sorununuz varsa, sürekli ilaç kullanmanız gereken bir durum söz konusuysa veya belli bir beslenme programı ya da diyet takip ediyorsanız, bu kitapçıktaki önerileri uygulamadan önce lütfen bir uzmana danışınız. Böbrek Dede ile sağlıklı beslen, formda kal, eğlenceli yaşa. Türk Böbrek Vakfı.
Merhaba çocuklar. Böbrek Dede ile sağlıklı beslenme turuna hazır mısınız? Kendimi ülkemizde böbrek sağlığına adamış bir dede olarak çocuklar için iki şeyin önemine inanırım. Bir oyun, iki sağlıklı beslenme. Bu kitapta ikisine de yer var.
Sağlıklı beslen, formda kal, eğlenceli yaşa. Büyümek, sağlıklı olmak, kendimizi güçlü hissetmek için dengeli beslenmeye ihtiyacımız var. Çeşitli yiyecekleri birlikte ancak aşırıya kaçmadan tüketmeliyiz. Bazı yiyecekler vücudumuzun büyümesi, yenilenmesi ve çalışması için temel önem taşıyor. Bunları düzenli olarak tüketmemiz gerekir. Bazı besinlerin aşırı tüketimi yaşamsal organlarımıza zarar verir. Sağlıklı beslenirsek aşırı kilolarla uğraşmak zorunda kalmayız. Bu yaşlarda alacağımız fazla kilolar ne yazık ki ileride başımıza gelebilecek obezitenin, böbrek hastalıklarının, kalp ve damar rahatsızlıklarının ve diyabetin habercileri olabilir.
Saklandınız mı? Gözlerimi açıyorum artık. Bahçede 10. turumu atıyorum.
Topu düşüren ceza olarak şarkı söyler.
Çocuk olmanın en güzel tarafı okul bahçesinde şöyle güle oynaya koşturmak, oyunlar oynamak. Peki bu enerjinin kaynağı nereden geliyor dersiniz?
Ama çok lezzetli.
Kendimi durduramıyorum maalesef.
Gün boyu tabağımda neler olmalı? Tabağımda en büyük yeri görüldüğü gibi sebze ve tahıllar kaplıyor. Nefis bir salata, günlük sebze ihtiyacımızın önemli bir bölümünü karşılayabilir. Meyveler ve hayvansal ürünler diğerlerinden biraz daha az olmakla birlikte yine de düzenli tüketmemiz gereken besinler arasında bulunuyor.
Tam buğday ekmeği. Çeşit çeşit meyve yiyorum.
Ne güzel bir liste bu.
Sıkı tut, bize bakıyorlar.
Günlük beslenme listem: meyve ve sebze, tam tahıllı ve çavdarlı ekmek, makarna, pirinç, bulgur, patates gibi karbonhidratlı besinler. Süt, peynir, yoğurt, kefir, ayran gibi sütlü gıdalar. Yumurta, et, tavuk, hindi, balık, fasulye, nohut, mercimek gibi protein yönünden zengin gıdalar.
Renkli alanlar porsiyon kontrolü hakkında bize ipucu verebilir. Porsiyon kontrolü nasıl yapılır? Meyve yumruğumuz kadar. Sebze elimiz kadar. Tereyağı baş parmak ucumuz kadar. Kırmızı et avuç içimiz kadar. Peynir iki parmağımız kadar. Makarna dört parmağımız kadar. Yeterli ve dengeli beslenmek için gerekli protein, yağ, karbonhidrat, vitamin ve mineral gibi besin öğelerini yediğimiz besinlerden alabiliriz. Besinler, içerdikleri besin öğelerinin türleri ve miktarları yönünden farklıdır ve besleyici değerleri yönünden 4 ana grupta toplanır. Süt grubu, et, yumurta, kuru baklagil grubu, ekmek ve tahıl grubu, sebze ve meyve grubu.
İyi bir kahvaltıda neler olabilir? İlk aklımıza gelen peynir. Kemik gelişimi açısından önemlidir. Onun yakın arkadaşı zeytin. Kalsiyum, demir, sodyum ve A vitamini kaynağıdır. İçilecek bir bardak süt de peynir gibi kemik gelişimimize katkı sağlarken, kahvaltıda yumurtayı da unutmamak gerekir. Vücudumuzun en iyi şekilde kullanabildiği protein yumurtada bulunur. Yumurta daha uzun süre tok kalmamızı sağlar. Reçel yerine pekmezi ya da balı tercih edelim. Ama şeker tüketimini abartmadan. İyi bir kahvaltı güne iyi başlamanın ilk koşuludur. Vücudumuzu ve beynimizi okula hazır eder.
Süt gibisi var mı?
Besinler vücudumuzu nasıl çalıştırır? Besinlerin içinde bulunan moleküller vücudumuza girdikleri andan itibaren farklı etkilerde bulunur. Yediğimiz besinler önce parçalanarak sindirilir. Daha sonra kana geçerler ve görevlerini yapmak üzere vücudumuzdaki her bir dokuya taşınırlar. Vücudumuz mükemmel bir makineye benzer. Organlarımızın birbirleriyle uyum içinde çalışabilmesi için protein, karbonhidrat, yağ, vitamin ve mineral dengesinin korunması gerekir.
Besin ögeleri. Bilim insanları içlerinde bulunan maddeleri ve bu maddelerin vücudumuzdaki etkilerini göz önüne alarak besinleri şu ögelere ayırırlar.
Karbonhidrat. Vücudun enerji ihtiyacını karşılayıp bağırsak hareketlerini düzenler. Buğday, arpa, çavdar, yulaf gibi tahıllar, patates, bal, pekmez, çeşitli meyveler ve sebzeler karbonhidrat yönünden zengindir. Süt ürünleri de yine karbonhidrat yönünden zengin hayvansal gıdalar arasındadır. Protein, hücrelerin yapı taşıdır. Büyüme ve gelişme için proteine ihtiyaç duyarız. Dokuların yapımında, onarımında görev alan bu besin ögesi hem hayvansal hem de bitkisel gıdalarda bulunur. Yumurta, kırmızı et, tavuk, balık, süt, peynir, patates, pirinç, mısır, nohut, mercimek, fasulye, buğday ürünleri protein yönünden zengindir.
Yağ. Günlük enerji ihtiyacının yaklaşık 1/4'ünü karşılar. Vücut ısımızı ve karaciğer, böbrek gibi organları korur. Zeytinyağı, fındık yağı, ayçiçek yağı gibi bitkisel yağları, tereyağı, iç yağ, et, tavuk, süt ürünlerinde bulunan yağları kapsar. Mineral. Doğadaki besinlerde 15'ten fazla mineral vardır. Kalsiyum, demir, iyot, sodyum, magnezyum ve potasyum en çok ihtiyaç duyulan minerallerdir. Çocuklarda kemik gelişimi, bağışıklık sisteminin desteklenmesi gibi görevleri bulunur. Vitamin. Hücrelerin ve organların düzenli çalışmasında iskelet, sindirim, sinir sistemleri ve deri sağlığında önemli rol alırlar. B vitamini. Pek çok türü bulunur. Örneğin B1 vitamini vücudumuza giren besinlerin enerjiye çevrilmesinde rol oynar. Et ve süt ürünlerine ek olarak fındık ve cevizde bulunur. B9 vitamini kan hücrelerinin yapımı için gereklidir. A vitamini, görme, büyüme, üreme, kan yapımı, bağışıklık sistemi için gereklidir. En çok karaciğer, balık yağı, süt, tereyağı, yumurta, sarı ve turuncu sebze ve meyvelerde, örneğin havuç, kayısı, şeftalide bulunur. C vitamini, limon, portakal, mandalina, çilek, böğürtlen, kuşburnu, domates, lahana, yeşil biber C vitamini bakımından zengindir. Bağışıklık sistemimizi güçlendirerek bizi hastalıklardan korur. Cilt ve damar sağlığı için gereklidir. Kemikler için gerekli olan D vitaminini balık, karaciğer, yumurta sarısı, tereyağıyla güneş ışığından alırız. K ve E vitaminleri tükettiğimiz besinlerde yeteri kadar bulunur. Takviye gerektirmez. Mineral yönünden zengin besinler. Süt ürünleri, kara lahana, brokoli, somon, pekmez, kalsiyum minerali bakımından zengindir. Çinko minerali taşıyan besinler arasında koyun ve kuzu eti, hindi eti, yumurta, fındık, mantar, ceviz, mercimek, kabak çekirdeği yer alır. Demir minerali denildiğinde akla ıspanak, fasulye, yeşil yapraklı sebzeler, kuru erik gelir. Muz, kayısı, kuru üzüm, patates, balkabağı potasyum yönünden zengindir.
Salatanın üstüne zeytinyağı ve limon suyu nefis olacak.
Masa hazırlamaya bayılıyorum. Sonra mutfağı birlikte toplarız, değil mi?
Çocuklar, beslenme işi o kadar önemlidir ki hepimizin ara sıra mutfağa girip elimizden gelenin en iyisini yapmamızı gerektirir. Kendi hazırladığımız salatanın, haşladığımız yumurtanın, yıkadığımız meyvelerin tadı bir başka olur.
Hey çocuklar, durun bakalım. Ders arasında heyecanla kantine koştuk ama sağlıklı atıştırmalıkları tercih ediyoruz, değil mi? Gıdaların üzerinde okul gıdası logosunu görmeden satın almayalım.
Düzenli beslenmek. En sevdiğin yemek hangisi? Bu soruya hepimiz farklı cevaplar veririz. Favori yemeklerin soframızdaki yeri ayrıdır. Ancak vücudumuz gelişebilmek, sağlıklı kalabilmek için çeşitli besinlere ihtiyaç duyar. Kahvaltı, öğle ya da akşam yemekleri aile bireylerini bir masa etrafında buluşturur. Neşeli bir sohbet yemekleri de tatlandırır. Düzenli beslenme alışkanlığı edinmemizi sağlar.
Biliyor musun kantinci amca, bazı okullarda paketli işlenmiş gıdalar satılmıyor artık.
Okulda ve evde ara öğünler. Yetişkin olmaya hazırlanırken beslenme düzenini 3 ana öğün ve ara öğünler olacak şekilde düşünebiliriz. Taze ve kuru meyveler, katkı maddesi ya da şeker içermeyen fındık ve fıstık ezmesi, peynirli sandviç, yoğurt, salata, süt, ara öğün için ideal yiyeceklerdir. Ara öğün, ders çalışmayı bir süre bırakıp dikkatimizi yeniden toplamak için de fırsat yaratır. Ancak ara öğünleri sürekli olarak abur cuburla geçiştirmek kalıcı sağlık problemlerine yol açar.
Sağlıksız beslenme vücudumuza nasıl zarar verir?
Akne ve sivilce. Karbonhidrat yönünden ağır patates kızartması ve diğer yağlı gıdalar akne ve sivilce oluşumunu hızlandırır. Kalp hastalıkları ve inme. Yüksek kolesterol ve tansiyon kalp ve damar hastalıklarına yol açar. Yüksek kolesterol. Fast food olarak tüketilen kızarmış yiyecekler trans yağ içerir. Bu yağlar kötü kolesterolü yükseltir. Yüksek tansiyon, hipertansiyon. Hipertansiyonun özellikle genç yaşlarda görülme sıklığının artmasındaki en önemli neden kilo sorununun yaygınlaşması ve aşırı tuz tüketimidir. Diyabet. Aşırı miktarda şeker, yağ ve karbonhidrat tüketilmesi nedeniyle vücut yeteri miktarda insülin üretemez veya insülini kullanamaz, şeker hastalığı adıyla bilinen diyabet meydana gelir. Baş ağrısı. Abur cuburların fazla tüketimi yemek düzenimizi bozar. Ana öğünlerin atlanması ve az su içmek baş ağrısına yol açar. Depresyon. İşlem görmüş gıdalar, fast food yiyecekler depresyon riskini artırır. Diş hastalıkları. Hazır gıdalarda bulunan karbonhidrat içeren maddeler ve şeker, asit üreterek diş minelerini bozar, diş çürüklerine yol açar. Kemik gelişimi. Abur cuburlar tokluk hissi yaratacağından, gelişmekte olan kemikleri güçlendirecek gıdaların daha az tüketilmesine yol açar. Kilo alma. Sağlıklı beslendiğinizi düşünseniz bile abur cubur yediğinizde tüketmiş olduğunuz kaloriden daha fazlası vücudunuza girer. İstemeden kilo alırsınız.
Ödem ve şişkinlik. Abur cubur yediğimizde vücudumuzda sodyum birikir. Bu birikim vücuttaki suyun akışını engeller, belli bölgelerde toplanan su ödeme ve şişkinliğe yol açar.
Obezite nedir? Vücutta aşırı ölçüde yağ birikmesine obezite denir. Obezite ciddi bir sağlık sorunudur ve tedavi edilebilir. Bazı kişilerin bünyesi biyolojik nedenlerle obeziteye daha yatkındır. Günümüzde obezitenin hızla yayılmasının asıl nedeni beslenme bozuklukları ve hareketsiz bir yaşam sürmemizdir. Tükettiğimiz hazır gıdaların bazıları gerektiğinden fazla yağ, tuz ve şeker içerir. Bu gıdalardan aldığımız kalori, harcadığımız kaloriden fazla hale gelir. Çünkü kentleşmeye bağlı olarak daha az hareketli bir yaşam süreriz.
Hafta sonunda doğum günü kutlamama geliyorsun değil mi? Sadece sağlıklı yiyecekler olacak. Abur cuburdan ben de uzak duruyorum.
Obezite tedavi edilmezse böbrek hastalıklarına, kalp ve damar hastalıklarına, diyabete yani şeker hastalığına, iskelet ve kas bozukluklarına, solunum güçlüklerine, yüksek tansiyona ve psikolojik sorunlara neden olabilir.
Kalori dengesini nasıl koruruz? Yiyecekler metabolizmamız tarafından öğütülerek enerjiye dönüştürülür. Beslenme biliminde kalori, bir yiyeceğin barındırdığı enerji miktarıdır. Kilokalori şeklinde ifade edilir. Kalori hesaplamalarında cinsiyeti, yaşı, kiloyu, boyu, hareketliliği göz önüne almak gerekir. 8 yaşındaki bir çocuk için ortalama 1800 kaloriye ihtiyaç vardır. Kalorisi yüksek sağlıklı yiyecekler arasında havuç, bezelye, fındık, fıstık, kurutulmuş meyveler, süt, yumurta, balık ve et bulunur. Bazı pişirme yöntemleri besinlerin yararlarını azaltır. Hatta onları sağlığa zararlı hale getirir. Az suda pişirmek ya da ızgara ve fırın tercih edilmelidir. Pişirme yöntemleri kalori değerlerini de etkiler. Örneğin patates haşlaması 76, patates kızartması 280 kalori içerir.
Lütfen baskülün üzerine teker teker çıkınız.
İnternetten, televizyondan çok şey öğrenebiliriz, eğlenceli zaman geçirebiliriz. Ama bunların fazlasının bizleri aile ya da arkadaş sohbetinden alıkoyabileceği, ders çalışmayı, kitap okumayı engelleyebileceği de bir gerçektir.
Ekran karşısında boşa zaman harcama. Hareketsiz bir yaşam sürmemek için ekran başında geçirdiğimiz süreyi iyi kullanmalıyız. Öncelikle bize sunulan içeriklere rastgele bakmak yerine seçim yapabiliriz. Daha nitelikli ve ilgi alanlarımızı zenginleştirecek içerikleri tercih edebiliriz. Bu araçları eğitim dışında 2 saatten fazla kullanmamaya özen gösterebiliriz. Tabii en önemlisi iyi bir uykuyu ihmal etmemektir. Çünkü iyi bir uyku, günün yorgunluğunu alıp ertesi sabah neşe içinde uyanmamızı sağlar.
Unlu mamullere dikkat. Açma, poğaça, börek, çörek gibi yiyecekler sıklıkla tüketilir. Ancak bu unlu besinler kalp sağlığı için en zararlı yağ olan margarinle yapılır. Karbonhidrat yüklü bu yiyeceklerdeki yüksek kalori miktarı kolayca kilo almamıza ve bedenimize zarar vermemize yol açar. Ayrıca dolaşım sistemi ve sindirim sistemi için tehlike oluştururlar. Sıcak olarak yendiklerinde midede yanma ve ağrı meydana getirebilirler. Hareketsizlik obeziteyi tetikler. Hareketli bir yaşam sürmek bedenimizin mükemmel çalışmasını sağlar. Düzenli spor yaptığımızda kendimizi disipline edebiliriz. Becerilerimizin farkına varırız, özgüvenimiz artar. Günlük gerilimlerle başa çıkmayı ve olumlu ilişkiler kurmayı öğreniriz. İlk iş en sevdiğin aktiviteyi bulmaktır. Herkes basketbol ya da voleyboldan hoşlanmaz. Dans etmek, karate yapmak ya da sadece koşmak aktivite seçenekleri arasındadır. Her gün en az bir saat güvenli ortamda uygun bir mesafeyi yürümek sizi canlı kılar.
Bu bölümün sonuna geldik. Günlük aktivitelerin seni bekliyor. Tabii kitaptan öğrendiklerini uygulamayı da unutma.